Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Selamünaleyküm. Tabii. Şöyle vereyim abi. Evet. Teşekkürler, iyi günler, kolay gelsin. Ablacım. Şöyle vereyim. Çantamda şey olacak, hep alacaksın. En azından seni mutlu edeyim.
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım. Tamam, yemin ediyorum.
Hoşçakalın, iyi günler. Arkadaşlar, bir insanı mutlu etmek bu kadar kolay. <laughs> Ya onlar da emekçi. Bakmayın. Tüm polis memurları böyle zorlu insanlarla uğraşıyor. Trafikçisinden tut asayişine kadar. Ya çevik kuvvetinden tut özel harekatına kadar. Oluyor. Yani bir insanın gülümsetmesi bu kadar kolay.